Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteniyle değerli izleyiciler karşınızdayız. Artvin'e dair güncel ve gündem olan haberlerin bugünkü gündemi Artvin 7 Mart Spor Kulübü Kadın Hentbol takımı ilk deplasman maçına gitmek için Perşembe günü 14 Ekim'de gece yarısı 22'de ailelerin uğurlamasıyla yola çıktılar. 16 Ekim Cumartesi günü saat 14'te Yozgat Aile Sosyal Politikalar Gençlik ve Spor Kulübü ile karşılaşma yapacak. Hentbol takımımız Yozgat Rıza Kaya Alp Spor Salonu'nda karşılaşmaya çıkacak. Yozgat'ta Artvinliler de buradan duyurulur. Evet, haberin detayını izliyoruz efendim.
Yozgat maçına gidiyorsunuz. Yozgat maçı hakkında değerlendirme alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum sizlere. Gecenin bu saatinde bizleri yalnız bırakmadığınız için Artvin TV'ye çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizlere çok medya anlamda çok büyük destekleri oluyor. Ayrıca teşekkür ediyorum. Yozgat maçı ile ilgili ikinci hafta maçımıza çıkıyoruz. İnşallah bu maçı kazanıp geri dönmeyi düşünüyoruz. Sporcularımıza birinci hafta da yapmış olduğumuz hataları Yozgat maçında çok aza indirip bu maçı kazanıp ilimizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Hocam Yozgat maçına zorluklarla gidiyorsunuz. Maddi destek zorluklarıyla. Bunları nasıl çözdünüz ve teşekkür etmek istediğiniz kimseler var mı?
Evet, tabii ki zorluklarla gitmiyoruz. Tabii şükürler olsun. Bu süreçte bize destek olan MyGuard'ın sahiplerinden Ufuk Karaca kardeşime çok büyük destek oldu bizlere. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte aracımızı tahsis eden, yardımcı olan İl Başkanı Fatih Tahtalı'ya ve İl Özel İdare Genel Sekreteri Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bunun yanında her zaman yanımızda olan Belediye Başkanımız Demirhan Elçin'e çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte yanımızda olacaklarını ifade ettiler. Ben inanıyorum, biz bize yeteriz sözümüzü burada da kullanıyorum. Artvinler yeter ki istesin, istedikten sonra bu takım Süper Lig'de de mücadele edecek, bütçeye ve ekonomik yapıya sahip olacaktır. Artvinler istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Takımın son durumu hakkında değerlendirme alabilir miyiz?
Takımımız lig başlamadan önce antrenmanlara başladım. Gayet güzel gidiyoruz. Diğer takımlara göre çok transfer eksiğimiz var. Ona rağmen ilk haftadan liglerde güzel bir performans sergilediğimizi düşünüyoruz takım adına. Şu an için Yozgat maçına gideceğiz. Çok heyecanlıyız. Umarım çok güzel bir mücadele veririz ve güzel bir şekilde ilimizi temsil ederiz.
Yozgat maçına gidiyorsunuz. Takımın eksikleri veya da sakat oyuncularınız var mı ve takımın moral motivasyonu şu anda nasıl?
Takımımız lig başlamadan önce çalışmaya başladı. Transfer açısından çok eksiğimiz var. Diğer takımlarda çok büyük tecrübeli insanlar oynarken bizim takımımızın yaş ortalaması henüz 17,5 olmasına rağmen gayet iyi performans sergilediğimizi düşünüyorum. Moral motivasyon iyi. Çok sakatlık yaşadık. Takımımızda Ece var. O sakat, ben sakatım. Bir sürü sakatla buralara kadar geldik.
Evet değerli izleyicilerimiz, haberde izlediğiniz gibi Artvin 7 Mart Spor Kulübü hentbol kadın takımına 1. Lig'de mücadele ediyor. Bu anlamda Artvinli TV olarak onlara basın desteği veriyoruz. Yarınki karşılaşmada başarılar diliyoruz. Hayırlısıyla evlerine dönmeyi nasip etsin diyoruz. Evet, şimdi Gündem Artvin Gazetesi'nin 3. sayfasında bir güzel haberimiz var. Gürcistanlı kadın İslam'ı seçti. Gürcistan asıllı Dalila Tabida, Artvin İl Müftülüğü'nde düzenlenen törende Kur'an-ı Kerim'i şehadet getirerek Müslüman oldu. Müslüman olmak istediğini belirten Artvin İl Müftülüğü'ne başvuran Dalila Tabida düzenlenen törende kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ile başlayan tören İl Müftüsü Hasan Güneş İslam dininin temel esaslarıyla ilgili bilgi verdi. Törende Dalila Tabida'nın kelime-i şehadet getirmesinin ardından yapılan dua tamamlandı. Müslüman olduktan sonra Dalila Tabida Fatima ismini aldı. İl Müftüsü Hasan Güneş, Müslüman olan Fatima'yı tebrik ederek ihtida belgesiyle birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlarından çıkan Gürcüce Kur'an-ı Kerim çeşitli hediyeler verdi. Güzel bir çalışma değerli izleyicilerimiz. Evet, şimdi bir diğer haberimiz de Artvin'de eziyet çektik çok doğalgaz çalışmalarıyla ilgili Artvin Merkez ve Şavşat'ta aynı şekilde. Son Artvin Merkez Çarşı Mahallesi Kültür Sokağı'nda doğalgaz çalışması hat döşemesi vardı değerli izleyicilerimiz. Bugün itibariyle bitti ve bütün konutlara doğalgaz kutusu konuldu. Artık iç donanımını bitirenlere bugünden, yarından, pazartesinden itibaren doğalgaz verilecek. Şimdi sıra belediye çalışmasına geldi, yüzey kaplamasına. Bugün Belediye Başkanı Demirhan Elçin Kültür Sokağı'nda da aynı zamanda incelemelerde bulundu. İzliyoruz efendim haberi.
Şimdi o ne sevilir var ya.
Evet, şu anda. Evet, Kültür Sokağı'nda artık ev girişlerine bağlantı yapmak için çaba çalışıyorlar.
Evet, şu anda ev girişlerine kadar kutuları koyuyorlar. Evet, doğalgazla bağlantılar yaptı ana borudan evlere, konutlara, iş yerlerine böyle yolun altında birçok boru geziyor. Evet, merhaba. Şu anda Kültür Sokağı'ndaki doğalgaz çalışması hemen hemen bitti. Evlere, kapılara bağlantı boruları attılar merkezde. Evet, Gündem Artvin Gazetesi'nin 4. sayfasında önemli bir haber var değerli izleyicilerimiz. 4 Ekim itibariyle Artvin Çoruh Üniversitesi eğitim öğretim yılına başladı. Ama sıkıntılı, sancılı başladı. Haberimizde şöyle: AK Parti Gençlik Kolları üniversite öğrencilerin sorunlarını dinlemek ve bunların çözüm bulmak adına Artvin Çoruh Üniversitesi şehir yerleşkesinde stand kurdu. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Doğukan İslamoğlu öğrencilerin her daim yanında olduklarını belirterek UNİAK ekibimizde dahil olmak isteyen genç kardeşlerimize istişareler yapıyoruz. Üniversitelerimizin sorunları nedir? Genç kardeşlerimizin problemleri nelerdir? Artvin ile ilgili şikayetler nedir? Bunların temel araştırmasını yapıyoruz. Çözüm odaklı çalışıyoruz. Yaklaşık 38 kişilik bir UNİAK ekibimiz var. Barınmadan şehrin pahalılık problemini üniversite içerisinde şikayetlere çözüm arayışında bulunuyoruz diye bir demeç vermişler. Evet değerli izleyicilerimiz, bir diğer haberimiz Artvin Tarım ve Orman Müdürü Dursun Okur, buzağı aşılama ve kuraklık nedeniyle hayvan yemindeki fiyat artışlarını Artvinli TV'ye değerlendirdi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Buzağı aşılama takvimi hakkında bilgi verir misiniz?
Şu anda aşılama çalışmalarımıza başlandı. Köy muhtarlıklarına önceden haber vererek bu şekilde bir gün öncesinden üreticilerimizi gerekli ilan duyuruları yaparak Aşılamalarımıza başladık, devam ediyoruz.
Amacınız ne aşılamadaki?
Efendim, devletimizin burada hayvanlara koruyucu aşılama çalışmaları mevcuttur. İhbarı mecburi hastalıklarda elemanlarımız sahaya inerek hayvanlarımız hasta olmadan onların koruyucu aşılama çalışması yapmak. Hastalanmadan önce hastalığı def etmek, yakalanmamak için devletimizin böyle bir uygulaması mevcut.
Peki bu yıl biliyorsunuz kurak bir mevsim geçirdik. Yaz mevsimi çok kuraktı. Bu ot fiyatlarına yansıdı otomatik olarak. Besicilikle uğraşan hayvan sahipleri de ot fiyatlarından şikayetçi. Üreticiler ot alamıyor. Bu konuda bakanlığın veya kurumun herhangi bir çalışmaları var mı?
Bu kuraklıktan kaynaklı ot üretimindeki azalma veya tamamen yok olması ki ilimiz bunu en az hisseden illerden birkaç tanesinden bir tanesi. Bu konuda herhangi bir destek babında şu anda bir çalışma yok. Ancak kuraklıktan kaynaklı üreticilerimizin banka borçları komisyonlar marifeti de erteleniyor efendim. Öyle bir desteğimiz oluyor üreticilerimize, besicilerimize.
Faiz durumunda herhangi bir değişiklik oluyor mu?
Burada zaten bir yıl borçlar erteleniyor.
Sadece borç erteleme.
Evet efendim.
Peki ot fiyatları hakkında düşünceleriniz neler?
Ot fiyatları serbest ekonomide maalesef arz talep dengesinde bu şekilde bir dalgalanma oluyor. Keşke olmasa. Biz bu konuda geçen sene ve bu sene yem bitkisi ekilişi için tohum desteğimiz geçen sene sonbaharda, 2021'i ilkbaharda oldu. İnşallah 2021 sonbaharda da önümüzdeki günlerde de üreticilerimize yonca ve korunga tohumu bu sene %20 katkı ile inşallah tohumlarımızı üreticilerimize dağıtacağız.
Artvin'de Haber Gazetesi'nin manşet haberine göre değerli izleyicilerimiz, Covid-19 vakalarında Doğu Karadeniz'de vaka oranlarında gerileme olduğu tespitinde bulunuldu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Aydın, Artvin, Rize, Giresun, Trabzon, Gümüşhane ve Bayburt'ta %10 ile %20 arasında düşüş var. En büyük düşüş Rize'de, ikinci olarak da Trabzon'da. Ama bu düşüşlerin devamlılığı bizim için belirleyici olacak. Çünkü okullar açıldı, havalar soğumaya başladı. İnsanlar daha fazla kapalı alanlarda bulunma durumunda kalacaklar. Hem aşı durumları hem de maske uyumları bu sayıları aşağı düşmesinde veya yukarı çıkmasında belirleyici etken olacağını ifade ettiler.
Evet değerli izleyicilerimiz, yaklaşık kış gelmek üzere. İnsanlar büyük bir hazırlık içinde ve telaş içinde. Şimdi biz Artvinli TV olarak kömür satıcılarla röportaj yaptık ve kömür fiyatının bir birden pahalanması dolara endeksi satıldığı için kış mevsiminin gelmesiyle vatandaşlar sonbahar hazırlığını yaparken şimdi sobalı evlerde veya merkezi sistemde kömür yakan insanlarımız artık kamyon kamyon evlerine kömür götürüyorlar. Bu anlamda Rahmi Koç kömür işletme satıcısı fiyatını sorduk. 2800 liradan kısa sürede 3200 liraya çıktığını söylüyor. Bununla ilgili açıklamalarda bulundu. Haberlerin detaylarını izliyoruz. Şu anda kömürcü esnafımız kömür satışı yapmış. Efendim sizi tanıyalım. Sizi tanıyalım.
Ben kömürcü.
Evet, şimdi kömür fiyatlarının artış olduğunu söylediler. Şimdi doğalgazda gelecek. Kaç lira oldu kömürün tonu?
2200-3200 lira.
3200 lira nakit.
Evet, evet.
Evet, nasıl satışlar?
Kömür yok, satışı da.
Kömür yok. Yani
Kömür pahalı da kömür yok şu an.
nereden geliyor kömür şu anda?
Sibirya'da.
Sibirya'dan. Türk kömürü yok. Kömürlerin fiyatları değişiyor mu kalitesine göre?
Değiş. Değiş, değişir, değiş.
Evet, şu anda hem işçiliğini yapıyorsunuz hem satıcılığını yapıyorsunuz. Gerçekten ağır ağır iş herhalde.
Çocuk gelin. Evet.
Değerli izleyicilerimiz, yeni bir manşet haberimiz. Artvin'de Haber Gazetesi'nde Sol Parti Artvin bildiri yayınladı. Bildiri şöyle: Tugvacıların eli bir eli yağda bir eli balda. Şimdi bu memleketin din soslu rant çetelerinden temizleyeceğiz diyerek Sol Parti Artvin tarafından yayınlanan basın bildirisi, ülkenin karanlıktan aydınlığa çıkması, memleketi örümcek ağı gibi sarmış bu din soslu rant çetelerinden temizlemekten geçtiğini vurgulandı. Yayınlanan basın bildirisinde şu ifadelere yer verildi. Halk çocukları işsiz, tugvacılar ise bir eli yağda bir eli balda. Bu memleketi din soslu rant çetelerinden temizleyeceğiz. Türkiye her gün yeni bir cerahat patlamasıyla uyanıyor. Saray rejiminin kurduğu din maskeli rant, rüşvet, torpil mekanizması yoksul halkımızın kanını emiyor. Geçtiğimiz günlerde Bilal Erdoğan'ın kurucuları arasında yer alan Türkiye Gençlik Vakfı'nın, TUGVA'nın üzerinde ordu, emniyet, din ve kamu Kurumlarının yüzlerce kişi yerleştirdiğini, bu kişilerle ilgili sicil listeleri tuttuğu ortaya çıktı. Fethullahçı çeteyi devletin tüm kademelerine yerleştirenler şimdi de bizzat saray kontrolünde bir paralel yapılandırmayı organize ediyor diye tespitinde bulunmuş. Evet, şimdi güzel bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. Artvinli ressam Can Ata yapmış olduğu Dev Yusufeli tablosunu Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin alarak belediyenin envanterine kazandırdı. Bununla ilgili ressam Can Atay'la röportaj yaptık. İzliyoruz efendim. Yusufeli'nin yeni yerleşime taşınmasıyla birlikte Yusufeli'nin eski halini tuvallere işleyen ressam, Artvinli ressam, aynı zamanda Yusufeli'li olan arkadaşımızın şu andaki tablosunun önündeyiz. Kendisinden bu tablonun oluşumuyla sürecini bir anlatmasını istiyorum. Efendim merhaba.
Merhabalar, ismim Can Atan.
Sizi tanıyalım.
Artvin'de yaşıyorum. Artvin'de atölye işletiyoruz, resim atölyesi. Bireyler resim atölyesi.
Evet, ressamsınız.
Evet,
Bir de Yusufeli'siniz aynı zamanda.
Yusufeli, aynen. Evet.
Bu Yusufeli tablosunu epey zamandır uğraşıyordunuz. Kaç zamana yapabildin?
8 ayımız aldı. 8 ay.
8 ay.
Evet,
Tek tek nakış nakış işlediniz.
evet,
Çok uzun soluklu bir tablo, sanat eseri.
evet, evet.
Sizin imzanız var.
Evet, bitime yakın işte yetişti. Yusufeli'nin bitimine yakın.
Yusufeli'nin bitimine anlamlı oldu zamanlaması.
Evet. Evet.
Şimdi bunun tablonun satıldığını öğrendik. Bunu kim aldı?
Yusufeli Belediye Başkanı aldı, Eyüp Aytekin.
Evet, sanata verdi.
Evet, başkanımız aldı. Yani sanata çok değer veren birisi.
Aynı zamanda zaten oradaki sanatçılar da çağırmıştı, bir şey yapmıştı, şölen gibi çalıştay, evet.
Evet. Çalıştay yapmış. Ressamlar gelmişti. 10 tane bir de beni davet etmişlerdi. 11 kişi.
Neler yaptınız orada?
Yusufeli'nin şu anki kalkacak yeri yani suyun altında kalacak yerlerin resimlerini yaptık. Yani bir kısmını, evet, evet.
Tarihe iz düştünüz yani tuvallerde, değil mi? Şu anda
Çok güzel bir çalıştaydı ve çok iyi ağırladılar. Yusufeli Belediyesi bu konuda çok iyi. Yani
önemli koleksiyon oluşturdunuz. Onun haberlerini de yapmışsınız.
koleksiyon oluştu. Müze için çok iyi olur. Hani Yusufeli Müzesi olursa oradaki tablolar.
Evet.
Bir de oradaki çalışan, oraya gelen sanatçıların hepsi yani Türkiye'nin yetiştirdiği çok iyi sanatçılar yani çok iyi.
Evet, 10.
Kendini yani kanıtlamış insanlar. Onları oraya getirmek yani kolay bir şey değil ama yapmış sağ olsun.
Artık Yusufeli dünyanın gündeminde. Çünkü haberler yaparken dünyanın en yüksek 3. barajı diyoruz.
Evet.
Ve şu anda Yusufeli kaderi değişiyor. Yeni yerleşim yerine gelecek. Yolların güzergahları değişti. Zaman zaman her gece haberlerimize konu oluyor. Barajlar sonrası Yusufeli'ni ne bekliyor? Ne gözlemlediniz orada?
Barajlar sonrası Yusufeli eski yerleşim yeri tamam çok güzel. Ben çok seviyorum eski yerleşim yerini ama yenisi de çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü yollar daha düzenli, daha Rahat ulaşımı olabileceğini düşünüyorum. Tabii çok yerimizde suyun altında kalmış oluyor. O da çok kötü bir şey ama yeni yerleşim yeri daha iyi olacak. Ona inanıyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, Gündem Artvin Gazetesi'nin 6. sayfasında önemli bir haber var. Hopa Ticaret ve Sanayi Odası eğitime desteğini sürdürüyor. Hopa Ticaret Sanayi Odası Kemalpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürü Adem Cengiz'i ziyaret ederek kırtasiye eğitim yardım paketini teslim etti. Ziyarette Hopa Ticaret Odası ve Sanayi Odası Başkanı Osman Akyürek, Meclis Üyesi Arif Lokumcu, İsmet Başar ve Aydın Tatar yer aldı. Ardından Köprücü İlköğretim Okulu'nda ziyarette bulunuldu ve Hopa Ticaret ve Sanayi Odası heyeti Okul Müdürü Ümit Gökçel'in ve öğretmenler karşıladı. Okulun eğitim ve genel istişareti hakkında sohbet edildi. Ve Kemalpaşa'daki son ziyaret ise 15 Temmuz Anaokulu'na gerçekleştirildi ve il genelinde, Artvin genelinde ticaret odaları çok önemli katkı yapıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Artvin Ticaret Odası da aynı şekilde ayakkabı yardımı yapmıştı. Bunlar kırtasiye yardımı bir nebze olsun eğitime katkıdır. Ve evet, şimdi bir diğer haberimizde Türkiye Atletizm Federasyonu'nun Türkiye genelinde 2021 faaliyet programında yer alan Cross Merkez İlçe Birliği 15 Temmuz günü Artvin'de de gerçekleştirildi ve 40 sporcu kıyasıya yarıştı ve ipi göğüslediler. Değerli izleyicilerimiz, Artvinli TV olarak izledik, yarışları izliyoruz. Cross Merkez İlçe Birinciliği tamamlandı. Türkiye Atletizm Federasyonu'nun 2021 yılı faaliyet programında yer alan Cross Merkez İlçe Birinciliği Artvin'de Fıstıklı Köyü İskebe mevkisinde gerçekleştirildi. Yaş kategorilerine göre 2004-2011 yılları arasında doğumlu 40 sporcunun katıldığı ilçe birinciliğine yaşları 1000, 1200, 1500, 2000, 3000 ve 4000 metre mesafede yarışlar yapıldı. Yarış sonrası dereceye girenlere madalyayla ödüllendirildi. Evet, Gündem Artvin Gazetesi'nde güzel üretim haberi var. Yusufeli'nde zeytin hasadı başladı. Artvin Yusufeli ilçesine bağlı Yağcılar Köyü Uşkum zeytin hasadı başladığını üreticilerle röportajımız var değerli izleyicilerimiz. Ve bu sene her yerde olduğu gibi kuraklık ve bazı sıkıntı rekolte düşüşleri var. Mesela üreticiler geçen yıl aldıkları verimi bu yıl ağaçların hastalanması nedeniyle alamadıklarını aktaran köylü sakini Süleyman Küçük Koçak, Butko zeytini topladı. Yeşil halindeyken tam olgunlaşmamış haliyle toplanan zeytin sulu salamura yapacaklarını, yeşil zeytin de hava şartlarına göre 15-20 gün sonra siyahlaşmaya başlayacak Çamiç zeytini haline gelecek zor coğrafyada uzun merdivenlerle çıkarılarak tek tek emek verilerek toplanıyor. Geçen yıllarda ağacın boyutlarına göre 30 kilo veya daha fazla verim alınıyorken son 2 yıldır zeytin ağaçlarında 1 kilo bile zeytin alınamıyor. Zeytinin çiçek zamanında beyaz pamukçuluk yapışkan bir maddenin ağaçlara yapışması nedeniyle ağaçlar hastalandıklarından dolayı verim alamadıklarını ifade etti. Köy halkı zeytindeki yağ yapıyorlar ama yağ çıkması için en az 100 kilogram zeytin olması gerekiyor. Halkın sat zeytini dedikleri zeytinden yağ az çıktığı için yağ yapmayı tercih etmediklerini, bu yılda verim az olduğu için yağ yapamayacaklarını söylediler. Gerçekten Butko zeytini coğrafi işaret için başvurulup çalışma yapılan bir ürün değerli izleyicilerimiz. Artvin'in her şeysi değerli. Evet, şimdi bir diğer haberimizde Yanıklık Köyü'nde Hoza 1'de yerel sanatçımız İbrahim Köse göç kervanına katılanlardan işsizlik nedeniyle Bursa'da çalışmaya gitmiş ve memlekete ziyarete gelirken sazıyla birlikte Artvinli TV'yi ziyaret etti. Röportajımızı izliyoruz efendim.
Ben İbrahim Köse, Artvin Şavşatlıyım. Yanıklı Köyü, Çeşmeli Mahallesi Hozabir'denim.
Hoza bir mahallesindensin.
Evet, Hozabir Mahallesi'ndeyim. 2003'e kadar Artvin'de büyüdüm, doğup büyüdüm. Bursa'da ikamet ediyorum.
Bursa'da göç etmek zorunda mı kaldım diyorsun?
Evet, zorunda kaldım.
Neden gitti?
İş imkanlarından dolayı, Artvin'de iş imkanları olmadığından dolayı çoğu gençlerimiz hep büyük şehirlere göç etme zorunda kaldı. Yani Artvin'de iş imkanları olsa, iş adamlarımız var mı? Yok, var. Milletvekillerimiz yok mu? Var. Yani Artvin'e yatırım olsa, Artvin'de iş imkanları kurulsa, fabrikalar kurulsa olmaz mı? Olur. Gençlerimiz de dışarı gitmez. Burada ana babası yanında kalır. Daha iyi olur. Artvin'i kalkındırırız en azından. Yani Artvin biraz daha ileri gider. Yani ben gidiyorum, Bursa'ya gidiyorum, dönüyorum, bakıyorum Artvin aynı yerinde sayıyor. Gidiyorum, geliyorum, bakıyorum Artvin aynı yerinde sayıyor.
Bağlama çalmayı öğrenmişsin. Ne zamandan beri bağlamayla dostsun, tanışmışsın?
Bağlamayla 2002'den bu yana işte birlikteyim.
Ondan sonra da sazla başladın.
Ondan sonra ben sazı heves ettim işte.
Sazda da ben göstereyim dostlar. Hoza bir yazıyor. Bak, Hoza birli. Yöreden bir müzik var mı?
Çift jandarmayı.
Ne?
Çift jandarma geliyor le kaymakam konağında. Çift jandarma geliyor kaymakam konağında. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağında. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağında. Haydi canım haydi malım şinanay aslan yarim. Haydi canım haydi malım şinanay aslan yarim. Giyme yeşil çaketi, lo cebi dolu paketi. Giyme yeşil çaketi, da cebi dolu paketi. Yar Allah'ın sevarsan da gel dolana Artvin'i. Yar Allah'ın sevarsan da gel dolana paketi. Haydi canım haydi oğlum şinanay aslan yarim. Haydi canım haydi oğlum şinanay.
Değerli izleyicilerimiz, Artvinli TV olarak hazırlamış olduğumuz haber bülteni burada biterken iki duyuruyla haber bültenini kapatacağız. Biliyorsunuz Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemciler Derneği 29 Ekim için Cumhuriyet Kupası futbol turnuvası düzenledi. Şu anda İskebe Şehir Stadı'nda turnuva devam ediyor. Seyircileri stadı doldurmaya bekliyoruz. Ayrıca biliyorsunuz Artvinli TV, Artvin 7 Mart Spor Kulübü'nün zorluklarla ligde mücadele başlangıç yapması nedeniyle basın sponsoru olduk biz ve 7 Mart Spor Kulübümüz yarın Yozgat'ta saat 14'te karşılaşmaya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Çocuklarımıza buradan başarılar diliyoruz. Haber bültenimiz burada sona erdi. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.